Biliyorsunuz akaid meselesinde kat'i nas esastır. Muhkem ve müfesser ayet ve mütevatir sünnet şarttır. Dolayısıyla bu kardeşlerin imanını ölçmek değil, biz ikrarlarını değerlendiririz. Ancak ikrar delildir. İkinci suali, Darülharp'ta cuma namazı konusunda ruhsata binaen kılabilirler diyor İbn Abidin. Ruhsatı nasıl anlamamız lazım? Sadece İbn Abidin'de değil, bütün İbn Hümam'da, İbn Hümam'ın Fethül Kadir'inde, İbn Nüceym'in El-Bahrur Rayı'nda, yine Siyer-i Kebir'de bu konular üzerinde durulmuştur. İstila altında Müslümanlar kendi işlerinden bir emir seçerler. Emir onlara cuma imamı, kadı ve amil tayin eder. Kendi aralarında İslam'ı yaşarlar. Fetavai Bezzaziye'de diyor ki bir belde istila ile hemen Darülharp olmaz. Oradaki Müslümanlar kendi işlerinden seçtiği kadıya müracaat etmez ve orada İslam tatbik edilmezse o zaman Darülharp olur. Çünkü kaza hakimiyetle ilgilidir. O sebeple müminler o noktada dahi ancak kendi işlerinden seçtikleri emir, cuma imamı, kadı, amile ihtiyaç vardır. Çünkü İslam'ı yaşamak zorundadırlar. Yeryüzü bir imtihan alanıdır. Cuma namazı da kendi cemaatlerinden tayin edilen cuma imamının arkasında kılarlar. Ruhsat budur. Bütün fıkıh kitaplarında bu izah edilmiştir. Bizler Almanya'da faizle ev alabilir miyiz? Bizler burada 600 mark ayda kira ödüyoruz. 20 senede 120 bin mark yapar. Halbuki biz bir ev alsak 20 sene vade ile banka kredi veriyor. 20 senede bankaya ev kirasından daha az faiz ödüyoruz. Neticede hem ev sahibi olunuyor hem de kafire daha az para ödemiş oluyoruz. Evet. Şimdi bu konuda uzun birçok kardeşten sual geldi. Fıkhi meselelerde bütün delilleriyle teker teker bu konuyu biz izah ettik. Fıkhi meselede Almanya'nın durumu diye bir bahis vardı. Orada 3-4 sayfa bu konuyu izah ettik. Kardeşlerimiz oraya müracaat ederse daha güzel olur. Bugün ister Almanya'da olsun, ister Türkiye'de olsun Allah'ın hakimiyetini isteyen müminler tağutun mahkemesine gidiyorlar. Bunların fıkhi durumları. Şimdi her şeyden evvel tağut kelimesi hepinizin bildiği gibi ki İmam-ı Kurtubi bu konuyu açıkça izah etmiş. Tega yatku kökünden gelir. Tuğyan eden, kendine çizilen sınırları aşandır. Dolayısıyla Allah'ın indirdiği hükümlere mukabil olmak ve onun yerine geçmek üzere hüküm icat eden her, her güç tağuttur. Kelime-i şehadet getiren bir Müslüman mutlaka Allah'ın kitabı ve peygamberin sünnetinin mutlak doğru olduğuna iman etmiştir. İtilaflarını da Allah'a ve Resulüne döndürmesi yine Kur'an-ı Kerim'de ona emredilmiştir. İtilafını mutlaka İslam'a göre çözmek zorundadır.
İtilaf eden iki mümin eğer o beldede kadı yoksa mutlaka bir alimi hakem tayin ederler. O hakeme müracaat ederler. Bir kimse buna rağmen, yani bu meşru yolu kullanmaz, tağuta gider. Bunun verdiği hüküm adalettir diye niyet eder ve giderse küfre düşer. Bunun verdiği hüküm adalet değil ama başka yol bulamıyorum derse de haram işlemiş olur. Bir ilim ehli ne bir insanın küfre düşmesine ne de haram işlemesine fetva vermez. Onun söyleyeceği buradan uzak durunuz demektir. Onun için ben bütün kardeşlerime ısrarla tuğyanın karşısına gitmeyin diyorum. Mutlaka İslam'a göre çözün. Çünkü hesap günü uzak değil. İtilafımızı İslam'a göre çözmeyeceksek diğer insanları İslam'a niye çağırıyoruz? Bu suali nefsinize sorun. Eğer biz itilaflarımızı İslam'a göre çözmeyeceksek diğer insanların için İslam'a çağırıyoruz. İslam'a inanıyorsak ki elhamdülillah inanıyoruz. O halde İslam bizim itilaflarımızı nasıl çözeceğimizi beyan etmiş. Ona uymaya mecburuz. Allahu Teala kitabında münafıkların vasıflarını beyan ederken onların Allah ve Resulüne gelin denildiğinde kaçtıklarını beyan eder. Yani itilaflarını Allah'a ve Resulüne döndürün dediğinde münafıklar kaçar. Onlar başka yola başvururlar. Onun için müminler çok dikkat etmeli. İtilaflarını mutlaka İslam'a göre çözmeli. Bunu çözmeleri zor da değil. Yeter ki ihlasla niyet etsinler. Bu da şahsınıza ait. Siz bugün bir teşkilatın yemin meselesini elfazı küfrün durumuna düşüyor diyorsunuz. O zaman neden onların hatalarını eleştirmiyorsunuz da eleştirilene de kınıyorsunuz? Bir defa her şeyden evvel kardeşlerimiz burada zanla bu suali sormuş. Elfazı küfrü telaffuz etmeye kim fetva verebilir? Bir insanın elfazı küfre veya efali küfre düşmesine hiç fetva verilir mi? Mümkün mü? Siz onların hatalarını niye eleştirmiyorsunuz? Bundan neyi kastettiğini bilmiyorum kardeşimizin. Çünkü müminlerin hatalarını nasihatla gidermek lazım ve onlara bir köşede gizlice söylemek lazım. Sokak ortasında Müslümanların hataları gece gündüz teşhir edilmez. Yani Müslümanlar eğer hatalarını tuğyanın önünde tartışırlarsa tuğyan bundan faydalanır. Onun için mutlaka biz kardeşlerimizin hatalarını söyleriz. Mektupla söyleriz, gizlice söyleriz, gideriz söyleriz, bunu yapma deriz, yalvarırız. Ama halkı hakem tayin etmeyiz.